Herkese merhaba. Bugün sizlerle kirazlı kolye yapımını paylaşacağım. Aslında hiç mevsimi değil böyle bir projenin. Fakat benden çok istemiştiniz. Çiçekli kolye videomun altına da çok yorum gelmişti. Kirazlı kolye de yapar mısınız diye. Fakat ben ancak çekip ancak editleyebildiğim için şimdi paylaşmak istedim. Umarım severek izlersiniz. Aralarda kullandığım beyaz renk boncuklar standart ölçüdeki kum boncuklar. Kirazları yaparken kullandığım boncukların boyutu ise birazcık daha büyük. Fakat normal standart ölçüdeki kum boncuklardan da yapabilirsiniz. Ve polyester içerikli bir ip kullanacağım. iki adet çok ince, yani boncuklarımın geçebileceği incelikte e, iğneye ihtiyacım olacak. Ve bir de makasa ihtiyacımız olacak. Ve kolyelerimi tamamlayabilmek için düğüm gizleme aparatı, boru bit, e, klips ve halkalara ihtiyacım olacak. Buraya koymayı unutmuşum ama boru bitimi sıkarken ve halkalarımı takarken karga buruna ihtiyacım olacak. Öncelikle kirazlarımızı yapalım. Bunun için öncelikle ipimden altmış santim uzunluğunda bir parça kesiyorum. Ve kestiğim altmış santimlik ipimin iki ucuna da iğne takıyorum. Ve daha sonra kırmızı boncuklarımı açıyorum. Ve herhangi bir iğneden üç adet kırmızı boncuk geçiriyorum. Bu üç boncuğum en alt kısımda ortalayarak duracaklar. Şimdi sağdaki iğneme bir tane kırmızı boncuk alıyorum. Ve bu boncuğun içerisinden bu şekilde soldaki iğnemi de geçiriyorum. Ve boncuğumu bu şekilde tutarak o üç tane kırmızı boncuğumun olduğu kısma doğru bu şekilde getiriyorum. Boncuklarım bu şekilde gözüküyor. Şimdi sağdaki iğneme bir tane boncuk takıp onu da diğer boncukların yanına getiriyorum. Ve aynı işlemi soldaki iğnem için de yapıyorum. Şimdi yine sağdaki iğneme bir tane boncuk alıyorum. Ve bu boncuğun içerisinden soldaki iğnemi de bu şekilde geçiriyorum.
Bu yaptığım işlemi bir defa daha tekrarlıyorum. Bir defa daha tekrarladıktan sonra boncuklarım aynen bu şekilde gözüküyor. Şimdi sağdaki iğnemden bir tane boncuk geçiriyorum. Ve soldaki iğnemden de bir tane boncuk geçiriyorum. Şimdi sağdaki iğnemi alıp en sondaki boncuğumdan sağdan sola doğru bu şekilde geçiriyorum. Ve aynı işlemi soldaki iğnem için de soldan sağa doğru yapacağım. Ve iplerimi bu şekilde çekiyorum. İplerimizi çektikten sonra ulaşmak istediğimiz görüntü bu şekilde. Şimdi sağ tarafta ve sol tarafta kalan bu dört tane boncuğumun e, arasında bir boşluk var. O boşlukları kapatacağız. Öncelikle sağdaki iğnemle bu e, dört tane boncuğumun çevresinden bu şekilde dolaşıyorum. Ve bu iğnemi bırakıyorum. Ve topumun diğer tarafında kalan dört tane boncuğu da diğer iğnemle çevresinden dolaşarak sıkı bir şekilde birbirine bağlayacağım. Bu taraftaki kapatma işlemini yapmadan önce bir tane kırmızı boncuğumdan içerisine yerleştiriyorum topumun daha sert bir şekilde durması için. Ve kapatma işlemim bittikten sonra bir tane iğnemi bu şekilde bu kısımdan, diğer iğnemi de tam ters yönde kısımdan çıkararak bu şekilde aynı boncuğun içerisine yerleştiriyorum iplerimi. Bu kısımda yeşil boncuklarımı açıyorum. Artık kirazımın saplarını yapmaya başlayacağız. Sağdaki iğneme bir tane yeşil boncuk alıyorum. Ve bu boncuğun içerisinden diğer soldaki iğnemi de geçiriyorum.
Bu işlemi bir defa daha tekrar ediyorum. Ve daha sonra sağdaki iğneme beş tane yeşil boncuğumu alıyorum ve ipime bu şekilde takıyorum. Ve taktığım beş tane boncuğu bu şekilde ayırarak bu kısımda bulunan iki tane yeşil boncuğuma iğnemi bu şekilde geçiriyorum. Ve şu anlık istediğimiz görüntü bu. Ve sağdaki iğneme bir tane daha yeşil boncuk alıyorum. Ve iğnemi bu iki boncuğun içerisinden geçiriyorum. Ve daha sonra bu kısımda bulunan bu yeşil boncuğumun içerisinden iğnemi bu şekilde geçirip yaprağımı tamamlıyorum. Yaprağımızı tamamladıktan sonra bir tane yeşil boncuğumu sağdaki iğnemden geçiriyorum. Ve şimdi bir tane yeşil boncuk alıyorum, sağdaki iğnemden geçiriyorum ve aynı boncuğu soldaki iğnemden de geçiriyorum. Ve bu işlemi iki defa daha tekrarlıyorum. Kirazımın bu kısmının sapını da bitirmiş oldum. Şimdi kırmızı boncuklarıma tekrar geçiyorum. Bir tane kırmızı boncuğumu sağdaki iğnemden geçiriyorum ve aynı boncuğu soldaki iğnemden de geçiriyorum. Daha sonra sağdaki iğneme bir tane boncuk alıyorum ve soldaki iğneme de bir tane boncuk alıyorum. Ve bu işlemi üç defa daha tekrarlıyorum. üç defa tekrarladıktan sonra kırmızı boncuklarım bu şekilde gözüküyor. Ve az önceki kirazımı yaparken yaptığım işlemlerin hepsini bu kısımda da aynı şekilde tekrar ediyorum.
Ve kirazımı tamamladıktan sonra iplerimi dolaştırabildiğim kadar boncuklarımın içerisinden dolaştırıp, e, iyice, e, sıkı bir şekilde sabitlemeye çalışıyorum. Bu iki ipimi birbirleriyle karşılaştırıp, e, iki defa düğüm atıp tekrar boncuklarımın içerisinden dolaştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra sağlam olduğunu düşündüğümde iplerimi bu şekilde kesiyorum ve bir çakmak yardımıyla onları, e, kısaltıp sabitliyorum. Ve kirazımız artık hazır. Ben kolyemde üç tane kiraz kullanmak istediğim için iki tane daha kiraz hazırladım. Siz istediğiniz sayıda kolyenize yerleştirebilirsiniz. Şimdi kolyemizin diğer kısımlarını hazırlamaya başlayalım. Ben bunun için altmış santimlik iki tane ip kesiyorum. Ve iki ipime de iğnemi geçiriyorum. Ve boru bitimi öncelikle bir tane iğnemden geçiriyorum. Ve daha sonra aynı boru bitten diğer iğnemi de geçiriyorum. Ve iplerimi sonuna kadar getiriyorum. Ve karga burun yardımıyla bu kısımda boru bitimi sabitliyorum. Daha sonra düğüm gizleme aparatımı bu şekilde iğnemden geçiriyorum. Ve diğer iğnemden de aynı şekilde geçiriyorum. Ve son kısma kadar getiriyorum. Ve bu kısımda karga burun yardımıyla sıkıştırıyorum. Böylelikle iki tane ipimi birbirine bağlamış oldum aslında. Ve beyaz renk kum boncuklarımı alıyorum. Öncelikle sağdaki ipime yirmi adet beyaz renk kum boncuğumu takıyorum. Ve daha sonra soldaki ipime de yirmi adet kum boncuğumu takıyorum. Ve şimdi kirazlarımın, e, sapını yaptığım yeşil renk boncuğumu alıyorum. Öncelikle sağdaki ipimden geçiriyorum. Ve daha sonra aynı boncuktan, e, soldaki ipimi de geçiriyorum. Ve bu kısımda bu şekilde gözüküyorlar. Ve aynı işlemi üç defa tekrar ediyorum.
üç defa tekrar ettikten sonra her iki ipime de, e, yirmişer tane boncuğumu aldım. E, şimdi bu kısımda yeşil boncuk takacaktım. Fakat ben yeşil boncuk yerine bu defa kirazımı takacağım. Kirazımın bu kısmında bulunan yeşil boncuktan her iki iğnemi de geçiriyorum. Kirazımı geçirdikten sonra, e, her iki ipime de bu defa otuzar tane boncuk takıyorum. Ve bu kısımda diğer kirazımı da, e, daha önce yaptığım gibi aynı şekilde geçiriyorum. Ve yine otuzar tane ip takıyorum. Ve son kirazımı da kolyeme geçiriyorum. Ve artık bundan sonra kolyemin diğer kısmında, e, hangi işlemleri yaptıysam aynı şekilde aynı boncukları alarak kolyemi tamamlıyorum. Bu kısımda öncelikle her iki iğneme de düğüm gizleme aparatımı bu şekilde geçiriyorum. Ve iyice, e, kolyemi sıkıştırıyorum ki kolyemin arasından ipim gözükmesin. Düğüm gizleme aparatımı geçirdikten sonra her iki ipimden de boru bitimi geçiriyorum. Son kısma kadar getirip karga burnumla sıkıyorum. İplerimi kesiyorum. Düğüm gizleme aparatımı da sıkıştırıyorum. Ve şimdi bu kısımlara halka ve klipslerimi takıyorum. Ve kolyemiz hazır olmuş oluyor.